Evet, şimdi yeme bağımlılığından biraz bahsedelim. Şimdi yeme bağımlılığına sebep olan tabii ki bazı maddeler var ama bunlar içerisinde açık ara ön planda olan aslında yüksek fruktozlu mısır şurubu. Mısır şurubunun hidroliziyle elde ediliyor ve bütün pastane ürünlerinde var ama bunun yanında hani paketli gıdaların hemen hepsinde var. Çünkü anormal güzel bir tat veriyor ve kişi bunu tattıktan sonra tekrar tekrar yemek istiyor. Bisküvilerin içerisinde, krakerlerin içerisinde, yemek soslarının, salata soslarının hepsinin içerisinde bu yüksek fruktozlu mısır şurubu yer almakta. Şimdi e, yüksek fruktozlu mısır şurubunun karaciğer yağlanmasına sebep olucu etkisi çalışmalarla ortaya konmuş. Ve aynı zamanda fruktozun tabii ki meyvelerden gelen fruktoz ve de bizim bu e, şurup şeklinde bütün yiyeceklerin içerisine katılan fruktoz, yani yüksek fruktozlu mısır şurubu aslında birisi sis, birisi trans olmak üzere farklı kimyasal yapılar içeriyorlar. Ama yine de her iki fruktozun da yine metabolik sendrom dediğimiz karın çevresinde yağlanmayla giden durumlara etkisi çok fazla ve o yönlere doğru götürüyorlar. Dolayısıyla da bu fruktoz dediğimiz maddenin son ürünü trigliserit olduğu için, yani yağ olduğu için kişide abdominal bölgede, yani karın çevresi bölgede bir şişmanlama ortaya çıkartıyor. Ardından da metabolik sendromun komponentleri olan işte yüksek tansiyon, dislipidemi gibi ve de diyabetes mellitus gibi glikoz tolerans bozukluğu tablolarıyla devam ediyor. Dolayısıyla biz bu durumlardan mutlaka kendimizi uzak tutmak için yüksek fruktozlu mısır şurubu ibaresi olan, yani mutlaka bir etiket okuyuculuğu lazım. E, aldığınız paketli gıdaların üstünde lütfen ve lütfen yüksek fruktozlu mısır şurubu yazdığını tespit ederseniz o gıdalardan uzak durunuz. Diğer yandan pastane ürünlerinde de bunun olduğunu bilerek onlara yaklaşmamanızda yarar var. Çünkü bunlar çok Güçlü anlamda yapay açlık hissi yaratacak. Bunları yediğiniz zaman zaten hücreleriniz beslenmeyecek ve ortaya çıkan bu yapay açlık hissinden ötürü de devamlı ve doymama hissiyle atıştırmaya devam edeceksiniz. Şimdi yine bu yeme bağımlılığının yanında bir de bazen bizim bazı gıdalara alerjimiz oluyor. Yani bunun başlığı tabii ki gıda alerjileri dediğimiz konunun altında ele alalım şimdi biz bunu. Vücudumuzda mesela glutene karşı, özellikle glutenin içerisinde tabii ki protein yapılara karşı biz alerji geliştiriyoruz. Dolayısıyla glutenin gliadin dediğimiz bir protein yapısı var ve bu gliadine karşı antikor geliştirebiliyoruz. Veya da süt ürünlerinde bulunan, tamam hani mesela laktoz süt şekeridir ve biz insanlarda laktaz dediğimiz laktozu yıkan enzim oldukça az olduğu için ve neredeyse toplumun yüzde yüzde yetmiş beşinde laktozu yıkan laktaz enzimi olmadığı için ne yapılır? Piyasada laktozsuz süt diye satış yapılır ama burada laktoz şekeri çekilmez. E, sütün içerisine laktaz enzimi katılır. O zaman laktoz glikoza ve galaktoza dönüştüğü için iki şekerli bir sütü içmiş oluruz. O yüzden de laktozsuz sütler şekerli sütler olarak hissedilir. Ancak ve ancak aslında sütlü ürünlerde bizim bağırsaklarımıza ve bize zarar veren bu laktoz değil. Asıl zarar veren diğer bir protein yapısı, o da kazein. Kazein dediğimiz madde dolayısıyla süt ürünlerinde bizim vücudumuza zarar verebiliyor. Ama tabii ki alerjen ürünler pek çok. Yani mesela bir yer fıstığı da oldukça alerjenik. Soya ürünleri de kişiler için alerjik olabilir. Kabuklu deniz ürünleri alerjik olabilir. Kişilerin yumurtaya karşı bazen alerjisi olabilir. Fındık, fıstık gibi kuru yemiş türlerine alerjiler gelişiyor olabilir. Veya da kereviz mesela alerji geliştirebilen yine gıdalardan bir tanesi veya kırmızı şaraba karşı alerji olabilir. Dolayısıyla çeşit çeşit alerjilerimiz aslında olabilir ve tabii ki bunlara karşı yine bir bağırsak tamiratı yapmamız gerekli olabilir. Ancak enteresan bir şey var ki bizim böyle limbik sistem, amigdala dediğimiz iştahımızı yöneten sistem, işin garibi neye alerjiksek onu daha çok yemek istiyor. Böyle de bir farklı düzen var. Dolayısıyla biz bu alerjik olduğumuz gıdaları saptadıktan sonra Onlardan uzak durmamızın tabii ki faydası var. Biz bir süre için bunları yemek isteyeceğiz ama eğer yirmi gün uzak durabilirsek zaten onlara olan ilk bağışıklığımızın beyindeki hafıza bilgisi zayıflayacak. Hele kırk güne ulaştırırsak biz bu bilgiyi artık canımız o gıdayı tüketmek istemeyecek. Dolayısıyla aslında kendimizi böyle manipüle edebiliyoruz. Şimdi bizim eğer alerjimiz varsa alerji için immünoglobulin E yükseliyor. Yani immünoglobulin E'yi biz testlerimizde yüksek buluyoruz. Bunun haricinde entoleransımız için de immünoglobulin M var. M kısa süreli hassasiyetlerde yükseliyor. İmmünoglobulin G ise uzun süreli hassasiyetlerde yükseliyor. Hatta biz yaptığımız eliminasyon beslenmeleriyle bu immünglobulinleri ortadan kaldırmaya da çalışıyoruz. Evet, dolayısıyla gerek bu yeme bağımlılığına sebep olan maddeler olsun, gerek bize alerjen etki yapan maddeler olsun, bunlar bizi etkileyerek tam tersi daha fazla yemeğe doğru sürüklerler. Dolayısıyla biz bunlara karşı vücudumuzdaki reaksiyonu tespit ettikten sonra bunu bazen kişisel olarak tek başınıza siz ayırt edebilirsiniz. Bazen de hekim danışmanlığına ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunu tespit ettikten sonra o maddeden uzak durarak o duyarlılığınızı büyük oranda azaltmanız mümkün olabilir. Evet, bir sonraki videomuzda tekrar birlikte olmak üzere sağlıkla kalın.